Zebralar hakkında on bilgi. Her zebra eşsizdir, çizgileri tıpkı insan parmak izi gibi birbirinden farklı. Çizgileri serinletici bir etki yapar. Siyah ve beyaz desenler vücut sıcaklığını dengeler. Sinekleri uzak tutarlar. Çizgili desenler sineklerin konmasını zorlaştırır. Doğduklarında kahverengidirler. Yavru zebraların çizgileri zamanla siyaha döner. Koşarken zigzag yaparlar. Böylece avcılar onları yakalamakta zorlanır. Güçlü tekmeleri var. Bir zebra tekmesi, bir aslanı bile öldürebilir. Asla yalnız dolaşmazlar. Sürü halinde yaşarlar ve birbirlerini korurlar. Evcilleştirilemezler. Atlar gibi gözükebilirler ama vahşi kalmaya programlanmışlardır. Üç farklı zebra türü var. Grevi zebrası, dağ zebrası ve ova zebrası, hepsi birbirinden farklı. Kulaklarıyla konuşurlar. Duygularını kulak hareketleriyle ifade ederler.